Uluslararası İlişkilere Giriş. Ünite bir. Uluslararası İlişkilere Giriş. Uluslararası İlişkilere Giriş. Uluslararası ilişkiler, dünyamızda ülke içi değil, ülkeler arası ilişkileri anlamaya çalışır. Bunu yaparken ağırlığı devletler arası ilişkilere verir. Siyaset bilimi bölümü, ülke içinde devlet, toplum, birey ilişkilerini anlamaya çalışan bir bilim dalıysa, uluslararası ilişkiler, devletler arası ilişkileri anlamaya çalışan bir bilim dalıdır. Uluslararası ilişkiler, devletler arası ilişkileri anlamaya ve açıklamaya çalışırken, devlet üstü ve devlet altı örgütlenmeleri, gelişmeleri ve değişimleri de çözümleme sürecine sokan bir bilim dalıdır. Uluslararası ilişkiler üç noktada açıklanmak istenirse şöyle özetlenebilir. Birincisi, uluslararası ilişkiler devletler hükümetleri temsil ettiğinden dış politika ile karşılaştırılabilir. Uluslararası ilişkiler aynı zamanda siyasi, ekonomi, kültürel ve bireysel boyutlarda dünyayı anlama, devletlerin yapmış olduğu tercihleri ve kararları anlama ve bu temelde oluşan devletler arası ilişkileri ve bu ilişkilerin tarihsel süreç içerisinde değişimini ya da sürekliliğini anlama çabasını içerir. İkincisi, uluslararası ilişkiler, uluslararası ekonomi ve uluslararası hukuk alanlarını da içermektedir. Uluslararası hukuk, başta bağımsız devletler olmak üzere uluslararası toplum üyelerinin birbirleriyle olan ilişkilerinde uymak zorunda oldukları hukuk kurallarının tümüdür. Üçüncüsü, devletler, ekonomiler, kültürler arasında karşılıklı bağlılık ilişkilerinin artmasına anlam veren küreselleşmedir. Küreselleşen dünyada ulus devletler önemlerini ve temel aktör olma konumlarını devam ettiriyorlar. Ulus devlet, ilk adımları Fransız devrimiyle atılmış olan ulus devlet, belirlenmiş yasal sınırları olan, bu sınırlar içerisinde yaşayan tüm vatandaşların ortak dil, tarih, kültür ve değerleri paylaştığı, meşruiyetini bu sınırlar içerisinde yaşayan ulusun egemenliğinden alan devlet şeklidir. Fransız Devrimi, en kısa tanımıyla Fransız İhtilali, bin yedi yüz seksen dokuzda Fransa'da mutlak monarşinin ayaklanmayla devrilmesi sonucu Cumhuriyet rejiminin kurulması olarak kabul edilmektedir. Fransız İhtilali sonucunda milliyetçilik akımlarının ortaya çıkması ve ulus devlet kavramının çıkış noktası olması bakımından uluslararası ilişkiler çerçevesinde en önemli olaylardan biri olarak kabul edilmektedir. Devlet, ülkesi içindeki ordusu ve polisiyle, diğer bir deyişle silahlı güvenlik güçleriyle ülke içi düzen ve güvenliği sağlayan, ülkesinin alansal bütünlüğünü güvence altına alan ve temelde savaşa bile gidebilen hukuk ve yargı kurumlarıyla da düzeni ve güveni hukuk temelinde de gerçekleştiren bir kurumdur. Devletin diğer örgütlerden farklı olarak uygulaması ve sınırları hukuk temelinde çizilmiş meşru güç kullanma kapasitesi ve hakkı vardır. Ulusal ya da ülke içi ilişkiler dikey olarak örgütlenmiş hem devlet egemenliği hem de bu egemenliğin hukuksal sınırlarını belirleyen insan ve bireysel haklar ve özgürlükler.
ilişkisine dayanan ve bu ilişkinin anayasa tarafından düzenlendiği ilişkilerdir. Siyaset bilimi, ülke içinde dikey ve belli bir merkezi olan örgütlenmiş ilişkilerle ilgilenirken, uluslararası ilişkiler yatay olarak örgütlenmiş bir ilişkiler alanıdır. Uluslararası ilişkiler, devlet gibi bir merkezi güç odağı ve hukuksal yaptırım gücüne sahip kurumsal bir örgütlenmeyi içermeye, bu anlamda da merkezi otoritesi olmayan yatay ilişkiler ağını anlamaya ve açıklamaya çalışan bilim dalıdır. Kapsam, içerik ve aktörler. Kapsam. Uluslararası ilişkilerde merkezi otorite olmadığı için devletler kendi ülkelerinin alansal güvenliğini korumayı genelde birinci plana çıkartırlar. Güvenlik, devletlerin birincil amaçlarının başında gelir. Uluslararası güvenlik, uluslararası güvenlik, uluslararası kuruluşların ve devletlerin karşılıklı güvenlik ve koruma sebebiyle ortaya koyduğu tüm önlemleri içeren oldukça geniş bir içeriği olan ve önemli bir kavramdır. bin altı yüz kırk sekiz yılında Avrupa devletleri arasında yapılan Westfalya Antlaşması, modern ve ulus devlet temelli uluslararası ilişkilerin başlangıcı olmuştur. bin dokuz yüz seksenlerde ekonomide bir taraftan refah devletinin zayıflaması, diğer taraftan serbest pazar ekonomisine geçişle birlikte başlayan ve özellikle bin dokuz yüz doksanlardan bugüne dolayısıyla Soğuk Savaş sonrası dünyada pekişen ekonomik güç ve iktidar ilişkilerine küreselleşme denmektedir. Serbest pazar ekonomisi, serbest piyasa ekonomisi olarak bilinen bu gelişme, ekonomik faaliyetlerin rekabet şartları içerisinde serbestçe yapılabildiği, devlet müdahalesinin olmadığı, ekonomik sorunların çözümünün fiyat mekanizmasıyla gerçekleştiği ekonomik model olarak tanımlanmaktadır. bin altı yüz kırk sekiz bin dokuz yüz doksan dönemin uluslararası ilişkilerde ekonomik güç ve iktidar ilişkileri sömürgecilik ve emperyalizm dönemidir. bin dokuz yüz kırk beş yılında İkinci Dünya Savaşı'nın bitimine kadar Batı ülkelerinin Doğu ve Güney ülkelerini işgal ettikleri uzun bir sömürgecilik tarihi yaşanmıştır. Son dönemlerde uluslararası ekonomi, uluslararası siyasal ekonomi ve uluslararası ticaret, uluslararası ilişkilerde önemli bir çalışma alanı oluşturmaktadır. Uluslararası ekonomi, bağımsız devletler, uluslararası örgüt ve kuruluşlar arasındaki ekonomik ilişkilerle ekonomik uygulamalar bütününe denir. Uluslararası ticaret, uluslararası ticaret, ülkeler arasında uluslararası bölge ve sınırlar arasında yapılan, belirli anlaşmalar ve kurallar çerçevesinde sürdürülen, ülkelerin milli gelirlerinin büyük bir kısmını oluşturan çok uluslu ticaret olarak tanımlanmaktadır. bin dokuz yüz doksanda Sovyetler Birliği'nin çökmesi bir taraftan Soğuk Savaşı bitirirken diğer taraftan da bugün kimlik siyaseti ve kimlik temelli çatışmalar dediğimiz olgunun dünya ölçeğinde yaygınlaşmasını ortaya çıkarmıştır. Uluslararası ilişkiler ve uluslararası politika, merkezi otoritenin olmadığı bir ortamda ağırlıklı olarak güç ve caydırma eksenli ilişkileri içeriyorsa, güvenlik, ekonomi, demokrasi, ve kültür olgularının gücün boyutları oluşmaktadır. Güç, en genel anlamı içinde bir aktörün diğer aktöre bir şey yaptırma kapasitesidir. Güç iki türlü oluşturulabilir. Askeri ve ekonomik kapasite arttırımı sert güçtür. Diplomatik, kültürel ilişkiler ve ekonomik ilişkilerin güçlendirilmesiyle gücün yaşama geçirilmesine ise yumuşak güç denir. Yumuşak gücün oluşmasında bir ülkenin kültürel kimliği, demokrasisinin gelişimi, ekonomik dinamizmi ve girişimcilik, yaratıcılık kültürü, diplomasi alanındaki sorunları uzlaşma yoluyla çözme kapasitesi ve popüler kültürü önemli rol oynar. İçerik. Uluslararası ilişkilerin en önemli konuları şöyle özetlenebilir. yirmi birinci yüzyılın terör ve savaşla başlaması ve geleceğin de savaşla belirlenme riskinin var olması, savaş olgusunu dün gibi bugün de uluslararası ilişkilerin en önemli konusudur. Bugün de hala günümüzde savaşlar devam ediyor ve barışın sağlanması ve güçlenmesi önünde de engeller vardır. İkinci önemli konu barış inşası ve çatışmaların önlenmesidir. Hem ülkeler arası barışı hem de ülke içinde başlayarak bölgesel ve küresel istikrarı tehdit eden çatışmaların çözümüne dayalı barışı inşa etmek, uluslararası ilişkiler içinde çok önemli bir konudur. Terör sorunu nedeniyle Yugoslavya tarihten silindi. Ruanda'da soykırım yaşandı. on bir Eylül iki bin bir teröründen sonra dünya medeniyetler arası çatışma ve İslam karşıtlığı yaşanmaya başlamıştır. Üçüncü olarak ekonomi açıklanmalıdır. Ekonomi, barışı devam ettirebilmek için önemli bir konudur. Dördüncü olarak liderlik olgusu söylenebilir. Uluslararası ilişkiler, ulus devletler arası ilişkilere yoğunlaşmıştır. Birincisi, ulus devletler farklı sert ve yumuşak güce sahipler. Farklı ekonomik gelişmeler ve kalkınma düzeylerindeler ve farklı kültürel kimliklere ve geleneklere sahipler. İkincisi, ulus devletler birbirleriyle daha önce vurguladığımız gibi merkezi otoritesi olmayan bir alanda ilişkiye girmektedirler. Dolayısıyla liderlik sorunu somutlaşıyor. Hem sert güce, hem de yumuşak güce, hem caydırıcılığa ve baskıya, hem de diğerinin rızasını alma kapasitelerine sahip olan otoriteler lider olmaktadır. Son iki lider bin sekiz yüzlü yıllardan bin dokuz yüz kırk beşe kadar Büyük Britanya, bin dokuz yüz kırk beşten bugüne de Amerika Birleşik Devletleri'dir. Beşinci ve son olarak demokrasi, insan hakları ve sosyal adalet alanları gösterilebilir. Sosyal adalet sorunu, sivil toplum kuruluşlarıyla sosyal hareketleri, uluslararası ilişkilerin önemi artan aktörü konumuna getirmiştir. Sonuçta demokrasi, insan hakları ve sosyal adalet uluslararası ilişkiler alanı içinde yerlerini almıştır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, bu uluslararası mahkeme bin dokuz yüz elli dokuz yılında Avrupa Konseyi'ne bağlı olarak kurulup Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve ek protokolleriyle güvence altına alınmış olan temel hak ve özgürlüklerin korunması amacıyla görevini sürdürmektedir. Aktörler.
Uluslararası ilişkileri harekete geçen beş aktör. bir. Ulus devlet. iki. Uluslararası örgütler. üç. Uluslararası şirketler. dört. Ulus devlet altı örgütler ve beş. Sosyal hareketleri de içeren sivil toplumdur. Birinci aktör, ulus devlet, uluslararası ilişkilerin ana belirleyicisidir. Ulus devlet, ülkenin alansal bütünlüğünü tanımlayan, yasa yapma ve uygulama kapasitesine ve hakkına sahip merkezi otorite ve uluslararası toplumda tanınmış, kendi ülke sınırları içerisinde yönetimine dıştan müdahale olmamasını anlamlandıran egemen otoritedir. Egemenlik, ülke içinde bağımsız yönetim hakkı ve kapasitesi ama aynı zamanda uluslararası toplum tarafından da devletin tanınmasını simgeleyen hukuki bir statüdür. İkinci aktör, uluslararası örgütler, devletler tarafından güvenlik, mali, ticaret ve benzeri alanlarda düzenleyici kuralları ve normları yaşama geçirmek için kurulmuş platformlar, örgütsel yapılar olmakla birlikte zaman içinde ulus devletler üzerinde etki yaratma kapasitesine ulaşmışlardır. Üçüncü aktör, uluslararası şirketler. Ulusal ölçekte doğmakla birlikte küresel ölçekte hareket eden ve ekonomik etkinliklerini sürdüren örgütlerdir. Dördüncü aktör, son on yıldır güç ve önem kazanan devlet altı örgütlerdir. Sivil toplum gibi gözükmekle birlikte sivil değerlerden uzak, amaçlarını gerçekleştirmek için şiddet uygulayabilen örgütlerdir. Beşinci aktör, sosyal hareketleri de içeren küresel sivil toplumudur. İnsan haklarından çevrenin korunmasına, yoksulluğa karşı mücadeleden barışın korunmasına, geniş bir yelpazede küresel ölçekte hareket eden sivil toplum kuruluşlarının da önemi artmıştır. Uluslararası Af Örgütü, Greenpeace ve Sınır Tanımayan Doktorlar gibi örgütlerdir. Uluslararası ilişkilere temel yaklaşımlar. Uluslararası ilişkilere yaklaşımlar sayesinde gelişmeleri, değişimi, olayları, sorunların çıkış nedenlerini ya da çözüm olasılıklarını belirtir. Aktörler bu yaklaşımlar temelinde uluslararası ilişkilere anlam verirler, yorumlarlar ve politikalar üretirler. Bu yaklaşımlar realizm, gerçekçilik, idealizm, kurumsalcılık, dünya sistemi, inşa edici yaklaşım ve eleştirel kuramdır. Realizm, gerçekçilik. İkinci Dünya Savaşı'nın yarattığı tahribat ve savaş öncesi savaş olasılığını engellemek için kurulan Milletler Cemiyeti'nin başarısız olması, devlet ve güç temelinde dünyayı yorumlayan realizm ya da gerçekçilik yaklaşımını uluslararası ilişkilerin egemen yaklaşımı yapmıştır. Gerçekçilik, uluslararası ilişkilerin temelini uluslararası politika olarak görür ve bu nedenle de güvenlik gereksinimini ya da güvenlik sorununu bu ilişkilerin kurucu unsuru olarak tanımlar. Güvenlik gereksinimi ekonomik kalkınmadan ya da kültürel ilişkilerden önce gelir ve bu gereksinimin karşılanmasını içeren uluslararası politika, uluslararası ekonomi ya da uluslararası kültürel ilişkilerden daha önemlidir.
Realizm bu anlamda bize güvenlik eksenli bir uluslararası ilişkiler anlayışını sunar. Gerçekçilik ve realizmin bazı temel noktaları şöyle sıralanabilir. Uluslararası ilişkiler, devletin merkezi otorite olduğu ulusal ilişkilerden farklı olarak merkezi otoritesi olmayan bir ilişki biçimidir ve birincil düzeyde devletler arası ilişkiler tarzında hareket eder. Devlet, uluslararası ilişkilerin ana aktörüdür ve özünde eksenli bir yaklaşıma sahiptir. Merkezi otoritenin olmadığı bir ortamda ilişkiye giren devletler özünde birbirlerine güvenmezler. Birbirlerinin amaçları ve kararlarına şüpheyle yaklaşırlar ve bu nedenle de kendilerini ve ülkelerinin alansal bütünlüğünü korumak için güvenlik gereksinimini ön plana çıkarırlar. Güvenlik bu bağlamda devletin temel çıkarı ve amacıdır. Devletler bu amaç için özellikle askeri güçlerini arttırma yoluna giderler. Güç, özünde diğer devletleri etkilemek ya da caydırmak için askeri güç kapasitesi olarak algılanmalıdır. Güvenlik edinimi olarak tanımlanan devlet çıkarı, uluslararası ilişkilerin ana hareket tarzını tanımlar. Uluslararası ilişkiler esas olarak çıkar temelli ilişkilerdir. Uluslararası örgütler, uluslararası şirketler ve sivil toplum kuruluşları devlet çıkarından sonra gelir ve ikincil öneme sahiptirler. İdealizm, kurumsalcılık. İdealizm hem uluslararası ilişkilerle ulusal ilişkiler arasındaki, hem uluslararası politikayla uluslararası ekonomi ve uluslararası hukuk arasındaki, hem de güvenlikle ekonomi arasındaki bağlantılar üzerine odaklanmakta ve yoğunlaşmaktadır. Uluslararası örgütler önemlidir. İdealizme göre bu örgütler devlet gibi, uluslararası şirketler gibi önemli aktörlerdir. İdealizmin temel noktaları şöyle sıralanabilir. Uluslararası ilişkilerde güvenlik, ekonomi ve barış, dayanışma, birlikte hareket etme, insan hakları gibi değerler birbirlerine etki ederler ve devlet arası işbirliğini olanaklı hale getirirler. Devletler arası işbirliğinin simgesi olan uluslararası örgütler, B M, I M F, D T Ö gibi evrensel ve A B ve benzeri bölgesel örgütler devletler tarafından kurulsalar da tarihsel süreç içerisinde yarattıkları değerler ve davranış biçimleriyle devletleri etkileme olanağına sahip olabilirler ve olmuşlardır da. Birbirlerine güvenmeyen ve şüpheyle yaklaşan devletler, uluslararası örgütlerin yarattığı platformlarda tartışarak, müzakere ederek ve pazarlık yaparak ortak paydalarda anlaşabilirler ve birbirlerine güvenebilirler. Güvenlik devletin temel çıkarı olmakla birlikte devletler işbirliği yoluyla da güvenliklerini güçlendirebilirler. Uluslararası ilişkiler çıkar temelinde olduğu kadar işbirliği temelinde de hareket edebilecek ilişkilerdir. Güç sadece askeri kapasiteyi değil, aynı zamanda ekonomi ve kültürü de içerir. Yalnızca mutlak değil, görecelidir. Dolayısıyla sadece sert değil, yumuşak güç mekanizmalarını da içerir.
Dünya sistemi. Dünya sisteminin bazı temel noktaları şöyle sıralanabilir. Uluslararası ilişkilerin bir merkezi vardır. Bu merkez de on altıncı yüzyıldan bugüne dünya sistemine anlam veren ve bu sistem içindeki güvenlikten ekonomi ve kültüre, devletten uluslararası örgütlere kadar tüm ilişkileri ve aktörleri belirleyen ve şekillendiren kapitalizmdir. Dünya kapitalist sistemi, gelişmiş ülkelerle az gelişmiş ülkeler, zenginlerle fakirler arasındaki eşitsiz sömürü ilişkisi tarafından şekillenmiştir. Sömürgecilik, emperyalizm ve küreselleşme bu eşitsiz gelişme ve sömürü ilişkisinin farklı ancak özü aynı biçimleridir. Devletler ve uluslararası örgütler bu kapitalist altyapının siyasi düzenleyicisi rolünü oynamaktadırlar ve güvenlik gereksinimi de bu eşitsiz gelişme ve sömürü ilişkisinden bağımsız değildir. Güç bu anlamda özünde ekonomik güçtür ve gücü elinde bulunduranlar zenginleştikçe üzerinde güç uygulananlar az gelişmiş, gelişmekte olan ya da fakir konumlarını sürdürmektedirler. İster sert, ister yumuşak olsun güç özünde sömürü ilişkisidir. Dünya sistemi bu anlamda Amerika, Avrupa, Kanada gibi gelişmiş merkez ülkeleri, Afrika, Orta Doğu, Güney Amerika ve Güney Asya gibi az gelişmiş çevre bölgeler, bir de Çin, Hindistan, Brezilya, Rusya ve Türkiye gibi gelişmekte olan orta büyüklükte ülkelerden oluşmaktadır. Bu sistem ancak aşağıdan yukarıya sınıflar, sivil toplum ve sosyal hareketlerin mücadeleleriyle dönüşebilir, daha adil ve insani hale gelebilir. Anti-küreselleşme hareketleri ve bu hareketlerin başka bir dünya mümkün sloganları var olan sisteme direnmeyi ve dönüşüm talebini simgelemektedir. İnşa edici yaklaşım. Normlara ve değerlere verdiği önem temelinde adaletsiz ve eşit olmayan uluslararası sistemin daha adil ve demokratik olarak inşa edilebileceğine inancı içinde, İnşa edici yaklaşım olarak çağrılan bu yaklaşım aşağıdaki noktalar temelinde hareket etmektedir. Uluslararası sistemin siyasi bir merkezi olmamakla birlikte bir merkezi vardır. Bu merkez de doğayla hayvan hak ve özgürlüklerini de içine alacak bir tarzda düşünülmesi gereken insan hakları ve özgürlükleridir. İnsanın, hayvanların ve doğanın temel hakkı olan yaşam hakkını korumayı amaçlayan bir sistem meşru değildir. Devletler ve uluslararası örgütlerin temel amacı ve hareket tarzı insanca, adil ve demokratik bir yaşamı sağlamak olmalıdır. Oysa bugünkü sistem meşru bir sistem değildir. Bu sistem içinde güvenlik ve ekonomik gelişme çabası sistemin meşruiyet sorununu çözmediği gibi derinleştirebilecektir.
Bu nedenle sistemin insan ve insani durumu öncül olan normlar ve değerler temelinde düzeltilmesi gerekmektedir. Devletin kendi ülkesi içindeki insanları ve haklarını korumak için çalışmaya zorlanması, devletler arası ilişkilerin de bu yönde kurumsallaşması gerekmektedir. Eğer devlet bu sorumluluğu yerine getirmiyorsa ve aksine insan hakları ihlallerini yaratacak bir yönetim anlayışına sahip oluyorsa, uluslararası hukuk ve normlar temelinde devlete yaptırım, insani ya da askeri müdahale şeklinde uygulanabilir. Uluslararası ilişkilerde ve sistemin işleyişinde meşru yönetim, rasyonel yönetim kadar önemli, hatta bugünün dünyasında daha öncüldür. Meşru yönetim ancak normların ve değerlerin kabulü, içselleştirilmesi ve yaşama geçirilmesiyle mümkün olabilir. İnşa edici yaklaşım, uluslararası ilişkiler alanına barış ve insani mücadele gibi normlar, demokrasi, insan hak ve özgürlüklerinin korunması, yoksulluğa karşı mücadele gibi değerler ve meşruiyet kavramıyla önemli yenilikler getirmiştir. Eleştirel kuram. Yukarıdaki yaklaşımlar modern zamanlarda uluslararası ilişkiler döneminde çıkmıştır. Modernite uluslararası ilişkilerin tarihsel bağlamıdır ve bu nedenle de bu ilişkiler özünde Batı merkezli ve Batı'nın dünyanın gerisine hakimiyetini meşrulaştırmaya yarayan, hatta bu hakimiyetin sürmesine hizmet eden ilişkilerdir. Yaklaşımın bazı özellikleri şöyle sıralanabilir. Uluslararası sistem, özünde Batı modernitesinden çıkmış ve Batı'nın ürettiği bir sistemdir. Bu anlamda da merkezi vardır. Bu merkez, siyasi düzeyde ulus devlet, ekonomik düzeyde serbest pazar, kültürel düzeyde de laik birey ve amaç-araç ilişkisine dayanan rasyonel akıldır. Devlet ve uluslararası örgütler gerek dünyayı yorumlayış, gerekse de dillendirdiği değerler temelinde Batı merkezli aktörlerdir. Evrensellik savları özünde Batı merkezli bir tekelliği içermektedir. Modernleşme ile batılılaşmanın eş anlamlı görülmesi ve tanımlanması bu aktörlerin Batı merkezli niteliğini ortaya koymaktadır. Batı modernitesi kültürel ve bilimsel düzeyde egemenlik anlayışı üzerine kuruludur. Bu bağlamda da Batı modernitesinin aydınlanma döneminden bugüne serüveni çok önemli teknolojik gelişmelerin, demokrasinin, insan haklarının ve hukuk sisteminin gelişme tarihi olmakla birlikte aynı zamanda da insanın doğayla, erkeğin kadına, işverenin işçiye, gücü elinde bulunduranların toplumun farklı kesimlerine karşı egemenliklerini inşa etmeleri, dolayısıyla özne ile doğa, özne ile farklı kimlik ve devletle toplum, birey arasındaki egemenlik ilişkisinin de tarihidir. Bu ilişkisi bize Batı modernitesinin eleştirisini yapmadan güç ve egemenlik kavramlarını anlayamayacağımız noktasına götürmektedir. İktidar, egemenlik ve güç, kültürel, kimliksel, hatta bilimsel düzeylerde üretilmektedir. Batı modernitesi eleştirisi şüphesiz ki eşitsiz ekonomik gelişme ve sömürü eleştirisini yapmalıdır. İnsan hak ve özgürlüklerini savunmalıdır ama aynı zamanda da erkeğin kadına egemenliğini savunan patriarkal İdeolojiye, insanın doğaya egemenliğini savunan ilerlemeci ideolojiye ve Batı'nın dünyanın gerisine egemenliğini savunan oryantalist ideolojiye de karşı çıkmalıdır. Sivil toplumun ve sosyal hareketlerin amacı, Batı modernitesine eleştirel yaklaşırken daha eşit, özgür ve adaletli bir dünya kurmak için çalışmak olmalıdır. Küresel çalkantı, türbülans. Küresel çalkantı, bir diğer söylemle küresel kriz, etkileri ve etki alanı bakımından oldukça geniş olan, içerisinde siyasal, ekonomik, sosyal ve kültürel ve benzeri sebepler barındıran ve birbirleriyle sebep-sonuç ilişkisi olan problemler bütününe verilen addır. Küreselleşmeyi anlama ve açıklama için son yıllarda sıklıkla kriz saptaması da yapılmaktadır. iki bin bir yılında küresel terörle başlayan, iki bin sekiz yılında küresel ekonomik krizle yaygınlaşan, iki bin ondan bugüne dünyanın farklı yerlerinde yaşanan terör saldırıları, iç savaşlarla derinleşen küresel ısınma ve iklim değişikliği ile tüm insanlığın geleceğini büyük bir riske sokan ve bu çoklu kriz yaşanırken eşitsizlik ve yoksulluk temelinde büyük bir adaletsizlik sorunu yaşayan küreselleşmenin çoklu ya da çok boyutlu krizi yaşadığımız küreselleşen dünyayı hızla yaygınlaşan ve derinleşen bir çalkantıya sokmuştur. Küreselleşme bu temelde karşılıklı bağlılık ilişkilerinin yaygınlaşma, derinleşme ve hızlanma süreçlerinin içinden geçtiği ve süreklilik gösteren çalkantı, türbülans durumu olarak da tanımlanabilir. Risk artı, belirsizlik artı, güvensizlik eşittir, küresel çalkantı eşittir, küresel risk toplumu denklemi bugünün ve yakın geleceğin küreselleşme sürecinin anlaşılmasında ve açıklanmasında kullanılabilir. Küresel risk toplumu genelde küresel ısınma, çevre kirlenmesi ve nükleer kazaların neden olduğu riskleri ifade eden, aynı zamanda teknoloji alanında kaydedilen gelişmeler sonucunda daha önceleri gözlemlenemeyen risklerin de ortaya çıkacağını niteleyen tanımlamadır. Küresel güç kayması. Bir taraftan karşılıklı bağlılık ilişkilerinin, diğer taraftan da çalkantı ve çoklu krizin eş zamanlı yaygınlaşmasını, derinleşmesini ve hızlanmasını içeren bugünün ve yarının küreselleşme süreci aynı zamanda uluslararası ilişkilerin üzerinde hem aktör hem de güç iktidar ilişkileri temelinde ciddi etkiler de yaratmaktadır. Küreselleşme gerek içerdiği karşılıklı bağlılık ilişkileri, gerekse de karşılaştığı çoklu kriz temelinde güç ve iktidarın alanında coğrafi kayma ve gücün farklılaşması süreçlerini ortaya çıkarmaktadır. Coğrafi kayma, güç ve iktidar çerçevesinde mekansal ve kapasite kullanım olarak batıdan Amerika ve Avrupa doğuya Asya kaymasını, Çin, Rusya, Hindistan, Brezilya, Türkiye, Meksika, Malezya, Güney Afrika ve benzeri orta güçlü ülkelerin bölgesel ve küresel ölçekte giderek etkilerini arttırmalarını, yükselen güçler ve gelişen pazarlar niteliklerini kazanmalarını ve bölgesel güç, kilit ülke konumuna gelmelerini, uluslararası ilişkiler anlamında on yedinci yüzyıldan Soğuk Savaş'ın bitimine kadar egemen olan Batı ve gerisi ve Batı-Doğu karşıtlığı söylemlerinde ciddi bir kırılmayı, yer değiştirmeyi, diğer bir deyişle gerisinin ve Doğu'nun güç ve iktidar kazanmasını ifade eden bir kavramdır. Güç, en genel anlamda A'nın B'nin, B'nin aksi takdirde yapamayacağı bir şeyi yapmasını sağlaması ya da A'nın B'nin, A'nın kendi çıkarlarına dönük karar almasını ve hareket etmesini sağlama kapasitesi olarak tanımlanabilir. Küreselleşme, güç kapasitesi ve iktidar ilişkilerinde aşağıdaki farklılaşmaların güçlenmesine katkı vermektedir. Bu tanıma uygun aktörlerin artık sadece batı değil, batı dışı ya da gerisi alanlardan da çıkması, artık sadece askeri güç, baskı ve sopayı simgeleyen sert güç olarak değil, aynı zamanda diplomasi, uzaklaşma, insani yardım, kimlik, ekonomik dinamizm, kamu diplomasisi, popüler kültür alanlarından beslenen ve rıza ve kazan kazan ilkesini içeren yumuşak güç kavramının önem kazanması olarak sıralanabilir. Çözümleme süreci ve birimi. Şu ana kadar yapılan açıklamalar içinde devletin hala ana aktörler ve çözümleme birimi olduğu söylenebilir. Uluslararası ilişkiler hala ağırlıklı olarak ulus devletler arası ilişkiler olarak şekilleniyor. Uluslararası ilişkiler bugün küreselleşme süreçleri, uluslararası örgütler, ulus devletler, ulus devlet altı aktörler, sivil toplum ve sosyal hareketler arası etkileşim ve karşılıklı ilişkiler temelinde hareket ediyor.